Yeni kontrollerim ve yeni hassasiyetlerimde win geliyor mu?
Autonomy is an illusion.
Ananı Yürü git lobiye ya. Oh! Altıma sıçtı. Kardeşim ne oluyor? Ne bu tantanalar? YouTube'dan bu videoyu izleyen arkadaşlar like butonlarına abansınlar. Sol taraftaki eve giden var. Sol taraftaki ya Tokiler burada School'dan daha çok tercih ediliyor. Ben de onu anlamıyorum. Buranın üstüne atlayan yok. Baksana her taraf School. Şey, Toki tepesi. He, bak. Şunu yapacağım derken düşsene ölüyorum.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Şöyle yapalım. Bot değilmiş lan o. Hala loot atmıyorum ama. Oğlum bu bot bir hareket edip bir şey yapıyor ya, sinirimi bozuyor ya. Tam sabit durdu diyorum. Sıkayım diyorum, sıkamıyorum. Loot'umu atayım ben. Yapacağım. Bunu yapmadan girmiyorum içeriye. Kendime challenge. Tamam. Canım mı gitti? Tamam, oley. Oley, en sevdiğim. En sevdiğim. Bunu diğerleri yapınca canı gitmiyordur ama. Hayır. Bu hareketi yapmam lazımdı ama yapamadım. Oğlum bu ne lan? Şimdi dönüyor fight. Hassasiyet tekrardan 4'ümü ayarlamam lazım. Tam 230 iyi. Oradan dışarıya çıkma hareketini yapamadım. Bak bazen canımı çok sıkmaya başladı bu. Mermim kalmadı. Hoş geldiniz lan. Ne yapıyorsunuz burada? Kontrolle alışınca okey abi. Nereden ateş edileceğini bir karar mı verseniz ya?
İnşallah açıkta yakalanmam. Bak ikinci silah koyduğum yer birazcık kötüymüş. Diğer şey bombaları seçerken şey yapamayacağım. Nasıl ikincisi body gitti de diğeri headshot gitti ya? What the Belki yiyeceğim belliydi kanka senin. Sadece nerede olduğunu bilmem lazım o kadar. Bomba mı? Ananı Oh! Altıma sıçtım. Abi ekran titreyince altıma sıçtım. Hepsi dışarıya bakacak. Hepsi bu eve rushlıyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim ne oluyor? Ne bu tantana lan? Ama nasıl yani? Oğlum adam bayağı ölmedi lan. Tamam. Boto. Yürüyüşünden belli oldu.
Diğerleri yan ev kuşu ya. Ev kuşu oldular onlar da. Aman sen de. Al şu bombayı. Bombayı alamıyorum ya. Tamam. Tamam mermi. Aynen mermi kanka. Çok güzel mermiler. Evet. Ben oraya dalmam abi. Ben tek kişiyim ki. Adamlar 4 kişi. Onların bana dalması lazım. Dalmayacağım yani oraya. Kimse kusura bakmasın. 4 kişinin üstüne araçlayacak şeyde değilim şu an. Kafada değilim ya da 3 kişi. Birisini baymam lazım uzaktan ki öyle rushlayabileyim. Abi sen göstermiyorsun, ben göstermiyorum. Ne olsun bu dünya devran dönsün yani. Göstermeyeceğim.
5 minutes later.
Bunu tepeye atamayacağım ki. Tepeye attım. Çok, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bravo. Kocaman bir alkış alabilir miyiz Molotov'a? Dışarıyı gösteriyordun oğlum. Niye oraya düştün ya? Oğlum göstermeyeceğim yani. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. O adamlara rush attığım anda bütün merdiven pusularını yiyeceğim. Birisini baymam lazım o camda. Yemedi ya oradan. Birisini baydıktan sonra rushlayacağım ama. Rushlayayım mı? Ya ölme pahasına rushlayayım mı bunlara? Chat ne derse onu yapacağım. Yemin ediyorum duvara sürtündüler anasını satayım. Boyadılar burayı şeyle. Yoğurtla. Bir altımda. Yürü git lobiye ya. Senin oynayacağın oyunun içine sokayım. Yürü git lobiye. Salak çocuk ya. Senin oynayacağın oyunun içine sıçayım ben. Seni kurtarabilir miyim? Kurtaramam değil mi? Harbiden ne pusuymuş be. Garajda araba varsa sevinirim. Hadi ben duvar yapayım. Ben solo vs squad'ım. Zaten solo squad bu oyuna giren bir adam duvar yapmaz. Yanaklarım kızardı ya. Solo squad bir oynayan bir adam duvar pususu yapmaz. Güzelmiş lan araç. Nerede olabilirler? Alan dışına çıkıyorum farkındayım ama. Belki alan dışından içeriye giren olanlar vardır.
Tamam. Bug'a girmişsin kanka, alamıyorum loot'unu. Kar 98 almayacağım. Maç sonu geldi çünkü. Şimdi little bit bir sorun daha keşfettim. Little bit bir sorun daha keşfettim. Ateş ederken, yani rakibim direkt yanımdayken drop shot atmam imkansız. Çünkü ateş ettiğim parmak burası. Ya ateşi kesip, yani şöyle ateş ederken ateşi kesip öyle tekrardan ateş edebilirim. Ya böyle yapabilirim ya da hiçbir şekilde olmayacak o. YouTube'dan bu videoyu izleyen arkadaşlar like butonlarına abansınlar. Selamünaleyküm. Nereden bulacağız ya? Aa, gördüm. Yine mi Cezayir ya? Bak yine yapamadım. Oy! Tamam, şöyle yaparsam. Tamam. 20 olduk 20. Last one. Just one. Var mı AVM? Yok mu? Artık nota basmayacağım çünkü benzinim bitiyor. Ben buraya pustuğunu düşünüyorum. Niye? I don't know ama dur, pusmuş olabilir buraya. Kanka bu havada yatma fantezisi nereden çıktı? Oğlum ne bileyim, kontrol ayarlarımı sıfırladım yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil aslında. Telefondan ve emülatörden sürekli giriyoruz ya. Sürekli her telefondan girdiğimde farklı kontrol. İşte emülatörden girdiğimde kontrolleri sıfırlama yapmam gerekiyordu. Ben yanlışlıkla bu kontrollerimi de sıfırladım. Diğer FPP'den falan hiçbir şeyden alamadım. Bunlar yeni kontroller. E dedim yeni kontrol olmuşken birazcık her şeyin bokunu çıkartalım. Yok havada yere yatma zıplama yapalım dedik yani. Bilerek tepedeyim. Çünkü düşmanı bulabileceğim tek yer burası. Çok güzel bir tatlı bir pusu bizi bekliyor değil mi?
Şeyin arkasında güneşleniyor büyük ihtimalle o. Nefret ediyorum ya şöyle oynayanlardan. O da kesin Arap çıkar bak şimdi. Çıldırırız. Ay Arabını ama ya. Of. İşte geliyor.
Özel harekat işte geliyor.
Özel harekat. İşte geliyor. Lan demeyince mi? Ben ne dedim size? Kesin Arap'tır demedim mi ya? Soyları sopları belli ya. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Yine kontrol ve hassasiyet ayarlarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum bölümüne bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.